Merhaba çocuklar. 4. Sınıf Fen Bilimleri dersinden ışık kirliliği test 7'yi çözelim. Soru 1. Aşağıdaki durumlardan hangisi ışık kirliliğine sebep olur? A. Sokak lambalarının gece boyunca çok parlak bir şekilde yanması. Işık kirliliği yapar. B. Evlerin perdelerini kapatarak iç ışıkların dışarı sızmasını engellemek. Işık kirliliğine sebep olmaz. C. Reklam panoları için saat kısıtlaması getirilmesi ışık kirliliği yapmaz. D. Araçların farlarını sadece ihtiyaç olduğunda açmak ışık kirliliğinden olmaz. Çocuklar, sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru 2. Aşağıda verilen seçeneklerden ışık kirliliğini en iyi anlatan görsel hangisidir? Çocuklar, zaten görsellere baktığımızda C şıkkında birden fazla aydınlatma görüyoruz ve bu da bir ışık kirliliğine sebep oluyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 3. Görselde şehirde gece vakti çekilmiş bir fotoğraf bulunmaktadır. Buna göre şehirde gereğinden fazla aydınlatma araçlarının kullanılması aşağıdaki durumlardan hangisine neden olabilir? A. Enerji tasarrufu sağlar. Yanlış. B. Işık kirliliğine yol açar. Evet. C. Işık kirliliğini elektrik faturalarını azaltır. Yanlış, tam tersine artırır. D. Gökyüzünün daha net görünmesini sağlar. Hayır, tam tersi gökyüzünü net göremeyiz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Dördüncü ve beşinci soruyu metne göre cevaplayalım. Önce metnimizi okuyoruz. Göçmen kuşlar yılın belirli dönemlerinde sıcak iklimlere göç ederler. Bu kuşlar göç yollarını bulmak için yıldızları ve ay ışığını kullanırlar. Ancak şehirlerdeki gereğinden fazla ışık gökyüzünün görünmesini engelleyerek kuşların yönlerini şaşırmalarına neden olur. Bu durum kuşların göç ederken kaybolmalarına veya yanlış yerlere gitmelerine yol açabilir. Işık kirliliği göçmen kuşları nasıl etkiler? A. Kuşların daha hızlı uçmalarını sağlar. Hayır. B. Kuşların daha kolay besin bulmalarını sağlar. Hayır. C. Kuşların yönlerini şaşırmalarına ve kaybolmalarına neden olur. Doğru. D. Kuşların daha sıcak yerlere gitmelerini sağlar. Yanlış. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 5. Göçmen kuşların sağlıklı bir şekilde göç edebilmeleri için şehirlerde hangi önlemler alınabilir? A. Gece boyunca tüm ışıkları açık bırakmak. Hayır, zaten ışık kirliliği onları olumsuz olarak etkiliyordu. B. Aydınlatmaları azaltmak ve ışıkları doğru şekilde yönlendirmek. Evet. C. Şehirlerde daha fazla reklam panosu eklemek. Hayır. D. Kuşların göç yollarına daha fazla aydınlatma eklemek. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Soru 6. Buna göre deniz kaplumbağası yavrularının sağlıklı bir şekilde denize ulaşabilmesi için sahil bölgelerinde hangi önlemler alınabilir? Deniz kaplumbağası yavruları yumurtadan çıktıktan sonra denize ulaşmak için ay ışığını takip ederler. Ancak sahil bölgelerinde gereğinden fazla yapay ışık kullanılması yavruların yönlerini şaşırmasına ve yanlış yerlere gitmelerine neden olabilir. Bu durum deniz kaplumbağası yavrularının hayatta kalma şansını azaltır. A. Sahil bölgelerinde daha fazla reklam panosu yerleştirmek. Hayır çocuklar, deniz kaplumbağaları ışık kirliliğinden olumsuz olarak etkileniyor. Bu yüzden oradaki ışık kirliliğini azaltmamız gerekiyor. B. Yapay ışıkları azaltmak ve sahildeki aydınlatmayı daha aza indirmek olabilir. C. Sahile daha fazla yapay ışık eklemek. Hayır. Sahil boyunca tüm ışıkları açık bırakmak. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 7. Özge ve ailesi şehirdeki ışık kirliliğini azaltmak için bazı önlemler almayı planlıyor. Aşağıda Özge'nin ailesinin almayı düşündüğü önlemler yer almaktadır. Buna göre Özge'nin ailesinin aldığı bu önlemlerden hangileri ışık kirliliğini azaltmak için etkilidir? Gereksiz yere açık bırakılan dış mekan ışıklarını kapatmak önlem olabilir. Sokak lambalarının ışığını aşağı yönlendirmek. Evet. Enerji tasarruflu ampuller kullanmak. Evet. Reklam panolarındaki ışıkları gece yarısından sonra kapatmak. Evet. Çocuklar, bunların hepsi ışık kirliliğini azaltmaya yönelik olabilir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Soru 8. Gökyüzündeki yıldızları izlemeyi çok seven bir çocuk olan Masal'ın yaşadığı şehirde gökyüzünde çok az yıldız görünüyor. Masal daha fazla yıldız görmek istiyor. Buna göre şehirlerdeki ışık kirliliğini azaltmak için Masal'ın en etkili çözümü ne olmalıdır? A. Araç farlarını gece vakti açık bırakmak ışık kirliliğine neden olur. B. Evindeki tüm lambaları açık bırakmak çözüm değil. C. Kullanılmayan sokak lambalarını kapatmak. Evet. D. Şehirdeki tüm sokak lambalarını daha parlak hale getirmek. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Çocuklar, test 7'nin çözümünü bitirdik.